Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda var keyword'ünün kullanım alanlarının ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, var keyword'ünün kullanım alanları nelerdir ve nasıl kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Ve bunun ardından da arkadaşlar, var keyword'ünün kullanımında dikkat edilmesi gereken hususların ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve bunların ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içerisinde var keyword adı altında bulunan bir anahtar sözcüğün ne şekilde kullanıldığını görmeye çalışacağız. Ve birinci sorumuz ile arkadaşlar işlemlerimize başlayalım. Var keyword'ü nedir diye tekrar soracak olursak, diyebiliriz ki arkadaşlar var keyword'ü bizim için variable'ın kısaltılması olarak kullanılan bir anahtar sözcüktür. Ve arkadaşlar var keyword'ünü genellikle biz link ile kullanılmış olduğunu görebiliriz. Ancak arkadaşlar var bizim için tüm değişkenlere eşlik edebilecek olan bir veri tipidir. Diyebiliriz ki arkadaşlar, eğer ki var'ın içerisine bir integer değer aktarılırsa bu integer olaraktan ifade edilir. Eğer ki string atılırsa bir string olarak da yine ifade edilebilir. Yani arkadaşlar bunu hayvanlar aleminde bulunan bir bukalemun gibi düşünebilirsiniz. Yani içerisine verilen her tipe eşlik edebilir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar tüm veri tiplerinin içerisinde kullanılır. Ancak tekrar söylememiz gerekirse bu genellikle link ile kullanılmaktadır. Ancak bu gibi bir zorunluluk yoktur. Şimdi arkadaşlar zaman kaybetmeden var keyword'ünün ne şekilde kullanıldığını görelim. Ve daha sonrasında bunun aralıklarının ne şekilde ifade edildiklerini görmeye çalışalım. Ve arkadaşlar bunların veri tiplerini görmek için de getType adı altında bulunan bir tane metodu kullanacağız. Ve bu metot sayesinde arkadaşlar bizim için variable'ların veri tiplerinin ne şekilde ifade edildiğini görmüş olacağız. Ve zaman kaybetmeden arkadaşlar kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Ve ekrana arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için bir tane değişken tanımla. Ve değişkeni de variable olarak değerlendirilen bir keyword sayesinde sağla. Ve buraya arkadaşlar var keyword'ünü yazmamızın akabinde git ve benim için işlem bir olarak değerlendirilen bir değişken tanımla. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve bunun içerisine yüz yirmi üç olarak değerlendirilen bir sayı değerini aktar. Ve arkadaşlar bu aktarmanın akabinde diyorum ki git ve bunun değerini bana oku. Yani işlem bir artık benim için bir integer mı, bir double mı, bir decimal mı veya farklı bir veri tipi mi? Bunu bana göster. Ve bunu göstermek amacıyla arkadaşlar buraya bir string metin yazalım ve bunun içerisinde verileri gösterelim.
Şu şekilde arkadaşlar diyelim ki sıfırıncı argüman olarak string formatı da kullanmış olalım. Ve buraya arkadaşlar sıfırıncı argümanın içerisine de diyorum ki git ve benim için işlem birin içerisinden bir metodum var. Bu metodu bana çağır. Ve bu metotta getType olarak değerlendirilen benim için verinin tipini gösteren bir metot. Ve bu metod arkadaşlar bu şekilde kullanılabilir. Ve bunu bu şekilde yazmamızın akabinde arkadaşlar alt tarafa bir metin yazalım ki bunun değerlerini daha sonrasında da görebilelim. Ve buraya diyelim ki bu şekilde bir uyarı verelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar console readline adı altında bulunan buradaki metot sayesinde yazılarımızı ekranda tutalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar derleyelim bakalım acaba işlem bir adı altında bulunan değişkenimiz hangi veri tipine mahsus? Baktığımız zaman arkadaşlar bizim için buradaki işlem bir olarak değerlendirilen bir variable bizim için buradan system nokta int otuz iki olarak değerlendirilen bir class değerine sahip. Yani int otuz iki değeri arkadaşlar bizim için C Sharp içerisinde kullanmış olduğumuz bir integer değere sahip. Ve otuz iki değeri de bizim için otuz iki bitlik olan bu integer'ın kendisini belirtmektedir. Ve daha sonrasında arkadaşlar işlemlerimize devam edebiliriz. Örneğin buraya deseydim ki ben arkadaşlar git ve benim için otuz altı nokta altmış üç olarak değerlendirilen bir sayı değeri yaz. Ve bunu arkadaşlar tekrar derleseydim benim için buradaki sayı tipinin bir double değerine sahip olduğunu söyleyecekti. Ve görmüş olduğunuz gibi system nokta double olarak değerlendirilen bir değişken değerine artık sahip. Yani ben içerisine hangi sayı değerini verir isem ona göre bir veri tipine mahsus oluyor. Ve bunu göstermemizin akabinde arkadaşlar işlemlerimize devam edelim. Ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir variable daha tanımla. Ve bu da arkadaşlar işlem iki olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun içerisine de diyelim ki arkadaşlar merhaba olarak değerlendirilen bir string değer yazıyorum. Ve bu şekilde bir işlem yazmamın akabinde arkadaşlar buradaki değeri kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Ve bunun içerisinde arkadaşlar artık benim için bir string değer var. Acaba bu string değeri benim için bu tip olarak nasıl gösterecek? Buradan ikinci değişken tipi diyelim ve bunu da arkadaşlar işlem iki olaraktan tekrar bir değerini yazalım. Ve buradan işlem iki değerini buradan belirtiyorum. Ve bu sayede arkadaşlar işlem ikinin benim için veri tipini buradan belirtecek. Ve tekrar bunu derler isem arkadaşlar benim için ekranda system nokta string değerini yazdırdığını söyleyebilirim. Yani benim için bu defada variable değeri string olaraktan ifade edilmektedir.
Ancak arkadaşlar burada bir husus vardır. Bizim için işlem iki adı altında bulunan buradaki değerimiz bir string olmasına rağmen içerisinde string metotları çıkmadı. Çünkü arkadaşlar variable'ın içerisinde ne olduğunu bu şu an için anlamaz ve bize de bunun ne olduğunu göstermez. Sadece derleme sırasında bunu açığa çıkartır ve bizim kullanımımıza sunar. Ve bunu bilmemiz için de arkadaşlar önceden bunun tespitini yapmamız gerekir. Yani işlem ikinin içerisinde bir string mi var yoksa sayısal olaraktan double, decimal, short gibi bazı sayısal değerler mi var? Ve bunları bilmemizin akabinde bunun ile ilgili olan bazı değerleri yazabiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar işlem üç ile devam edelim. Ve buradan arkadaşlar yine bir variable tanımlıyorum. İşlem üç olsun ve bunun içerisine de yine bir değer aktaracağım. Ve bu defaki aktarmam gereken değer arkadaşlar benim için işlem iki adı altında bulunan buradaki yine variable değeri. Ancak arkadaşlar bu defa bakalım bizim için nasıl bir veri tipi söyleyecek. Ve bundan dolayı da diyorum ki buraya üçüncü değişken tipi ve bu da üç numaralı değişkenin tipini bize göstersin. Ve bu şekilde bir değer yazdığım zaman buraya değer olarak atadığım ifade benim için variable olaraktan değerlendirilir. Bakalım arkadaşlar bunu da nasıl gösterecek. Ve projemizi derledik ve görmüş olduğunuz gibi yine system nokta string değerini bize gösterdi. Çünkü arkadaşlar bizim için variable olarak değerlendirilen buradaki işlem ikinin içerisinde bir string değer var. Ve bundan dolayı da artık işlem iki bir string'tir. Ve bundan dolayı string'i bir variable'a aktardığınız zaman yine bu string olarak işlemine devam edecektir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bu şekilde kullanımları da vardır. Eğer ki bunun içerisine işlem biri aktarsaydık bizim için işlem birin bir int otuz iki olarak değerlendirilen integer değere sahip olduğunu söyleyecekti. Ve bunları da bu şekilde söylememizin akabinde arkadaşlar bu defa da bu metodun dışında yazalım. Yani bizim için arkadaşlar buradaki main metodunun dışında acaba bir variable tanımlanabilir mi? Örneğin arkadaşlar buradan deseydim ki ben örneğin bir sayı değişkeni ve bu sayı değişkeninin değeri de örneğin diyelim ki bizim için yüz kırk yedi değerine sahip olsun. Ve bunun için arkadaşlar diyebilirim ki ben metotların içerisinden buradaki değerleri acaba görebilir miyim? Yani buradaki sayı değerini yazıp daha sonrasında bunun değerini burada görebilir miyim? Bunun için arkadaşlar örneğin şu şekilde yazalım. Public static olarak değerini belirledim. Örneğin arkadaşlar buradaki sayı değerini görmem için bu şekilde yazmam yeterli olacaktır. Ve buradan integer değerin sahip olduğunu buradan yine görebilirim. Ancak arkadaşlar burada bir variable tanımlayabilir miyim, buna bakalım. Bunun için arkadaşlar bir var değeri yazarak daha sonrasında işlem yapacağım. Ancak görmüş olduğunuz gibi var değerini benim için yazdırmadı. Ve ben burada arkadaşlar var ifadesini yazabilmem için IntelliSense'ın içerisinde çıkması gerekir. Eğer çıkmadan yazar isem ve daha sonrasında buna bir değer atama işlemine geçer isem bakalım ne gibi değerler olacak. Buradan diyelim ki arkadaşlar bizim için İşlem dört olsun bu ve bunun değerini de arkadaşlar diyelim ki yine aynı şekilde bir sayısal değer aktardım. Bu şekilde bir değer yazıp arkadaşlar bunu derlemeye kalkar isem benim için bir hata değeri oluşturacaktır. Ve bu hata değerine baktığımız zaman arkadaşlar bizim için lokalde bir değerin tanımlanamayacağını söyler. Ve bundan dolayı da bu şekilde bir değişken değeri burada tanımlanamaz. Ve bunu da söylememizin akabinde diyoruz ki arkadaşlar buradaki var keywordleri sadece metotların, property'ler gibi bazı değerlerin içerisinde tanımlanabilir. Yani direkt olarak bir class'ın içerisinde bu kullanılamaz. Ve bundan dolayı da global bir veri değerinin buradan tanımlanmadığını söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar geçelim işlem beşe. Ve buradan bir metot yazmak istiyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki git ve benim için public değerliğe sahip olan, void olan deneme metot isimli bulunan bir metodum olsun. Ve bu arkadaşlar içerisine bir variable alsın ve daha sonrasında da arkadaşlar bu variable'ın içerisinde de yine bir isim verelim. İşlem değeri diyorum buna ve bunun içerisinde yeni değerler yazacağım. Bu şekilde bir metot tanımlamamın akabinde arkadaşlar burada bir hata uyarısının çıktığını görebilirim. Ve üzerine geldiğiniz zaman burada kullanılamayacağını size söyler. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bu şekilde bir değeri burada kullanamam. Ve bunun içerisinden arkadaşlar işlem değeri adı altında bulunan değeri görmek ister iseniz eğer bunu görebilirsiniz. Ancak bunun ne olduğunu buradan kesinlikle bulamazsınız. Çünkü bunun içerisine değer aktarmak için burada bir hatanın çıkmaması gerekir. Ve F beşe basıp bunu derlemeye kalkar isek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir hata değeri çıkacaktır. Ve bundan dolayı arkadaşlar bizim için var keyword'ünün lokal bir veri değeri olaraktan tanımlanması gerektiğini ve veri değerinin önceden atanması gerektiğini buradan söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bir metot tanımlama işlemini de yine buradan yapamayız. Ve bunu da arkadaşlar bu şekilde seçip buradan kapatabiliriz. Ve buna da arkadaşlar işlem beş diyelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar değerlerimize devam edebiliriz. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar işlem altı olarak yine bir local variable olarak tanımlamıyorum. Ve bu defa da diyorum ki benim için içerine madem almıyorsun, git ve benim için geriye variable döndüren bir metot yaz. Ve bunun için de arkadaşlar buradan diyelim ki yine aynı şekilde public ve geriye variable olarak değerlendirilen bir veri tipi gönderen deneme adı altında bulunan bir metot. Ve bu da arkadaşlar içerisine bir parametre değeri almıyor. Ve bunun içerisine arkadaşlar bu şekilde bir değer yazıp daha sonrasında bunun değerini vermeye kalkar iseniz yine bir hata ile karşılaştığınızı buradan söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bu şekildeki değerler buradan kullanılamayacağını tekrar hatırlatabiliriz. İstediğiniz takdirde burada bir variable tanımlayabilirsiniz. Ancak bu metot hatalı olduğundan dolayı kullanıma tabi tutulmayacaktır.
Ve buradan diyorum ki işlem altı, senin değerin örneğin yüz yirmi üç ve benim için return etmen gereken değer de buradan işlem altı. Bu şekilde bir variable'ı geriye döndürmek istiyorum. Ve tekrar F beşe basıp projeyi derlemeye kalktığım zaman bizim için local variable olarak değerlendirilen lokal bir değişken olduğunu söylüyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar variable'lar geriye veri tipi göndermek için de kullanılamaz. Ve bunu da değerlendirerek arkadaşlar tekrar bunu da yorum haline getiriyorum. Ve bu defa da arkadaşlar normal bir metot yazalım. Örneğin diyorum ki arkadaşlar statik olarak değerlendirilen public bir metot yazıyorum. Deneme metot olarak değerlendirilen yine bir metodum olsun. Ve bu metodum arkadaşlar yorum halinde olduğu için burada bir çakışma söz konusu olmayacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir değer yazıp daha sonrasında bunu derlemeye kalkar isem benim için bir hata uyarısının çıkmadığını buradan görebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar içerisinde yine bir variable tanımlama işlemine bakacağım. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir tane daha variable tanımla. Ve buna da işlem yedi diyelim arkadaşlar. Ve bunun içerisine yeni değer aktarmak istiyorum. Örneğin arkadaşlar diyelim ki İlker değerini bunun içerisine aktar. Ve görmüş olduğunuz gibi buradan bir atama işleminin gerçekleştiğini buradan söyleyebiliriz. Ve bunun altındaki yeşil çizginin arkadaşlar kullanılma işlemi olmadığından çıktığını tekrar buradan hatırlatabilirim. Ve kullanmak için arkadaşlar buradan yine aynı şekilde genel metnimizi alalım. Ve bunun içerisine yine kullanabiliriz. yedinci değişken diyelim ve bunun da işlem yedi olarak değerlendirilen bir variable'dan almasını söylüyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir hata unsurunun kalmadığını görebiliriz. Hatta bunu derlemeye kalkar isek düzgün bir şekilde çalışacaktır. Ancak buradaki yedinci değişken değeri buraya yazılmayacak. Çünkü ben ana projenin içerisinden yani main metodundan buradaki metodu çağırmadım. Ve buradan deneme metot yazıp bunu çalıştırır isem ve tekrar bunu derlemeye maruz bırakır isem görmüş olduğunuz gibi yedinci değişkenin bir string olduğunu buradan görebiliriz. Ve bu şekilde bir değeri yazmamızın akabinde arkadaşlar yine tanımlarımıza devam edelim. Ve bu defada diyorum ki benim için git ve işlem sekiz değerini yaz. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar bizim için buradaki variable'lar acaba null değere sahip olabilir mi? Bu şekilde bir değer yazdığınız takdirde sizin için buradaki işlem sekizin altını kırmızı olaraktan çizecektir. Ve bunu tekrar derlemeye maruz bırakırsanız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan bir hata değeri verecektir. Ve bundan dolayı arkadaşlar local variable değeri bizim için var olarak nitelendirilen buradaki değişken değerimiz içerisine null değer alamaz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bu şekilde bir uyarıyı yapabiliriz. Buradaki null değerin arkadaşlar açıklamasını yine bir antiparantez içerisinde yapalım.
Null değer arkadaşlar boş bir değer demektir. Ancak bunun içerisine string olarak bu şekilde bir değer verirseniz bu kabul edebilir mi? Ve bunu tekrar derlemeye maruz bırakırsanız arkadaşlar düzgün bir şekilde derlendiğini ve açıldığını görebilirsiniz. Ve buna göre arkadaşlar genel bir tanım yapabiliriz. Bizim için arkadaşlar string olarak değerlendirilen ve içerisine hiçbir karakter yazılmayan ifadeler bizim için boş değerine sahip değildir. Ve bu arkadaşlar yine bizim için RAM üzerinde bir yer kaplar. Ancak null değer bizim için buradan bir yer kaplamaz. Çünkü null değer bizim için boşluk değeri demektir. Ve buradan null değeri de kullanamadığını tekrar buradan hatırlatalım. Ve hata vermesinin akabinde bunun da yine değerini kapatabiliriz. Ve işlemlerimize devam edecek olursak arkadaşlar bu defada bizim için buradaki var keyword'ünün en çok kullanım alanının ne şekilde olduğunu görelim. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir LINQ sorgusu yaz. Ve bunun için arkadaşlar bir satır boşluk bırakarak işlemlerime devam edebilirim. Ve buradan console write line ile diyorum ki git ve bir değer yaz. LINQ sorgusu diyorum arkadaşlar. Ve bunu da string olarak değerlendirelim ve işlemlerimize başlayalım. Bunun için arkadaşlar bir tane dizi tanımlayacağım. Ve diyorum ki git ve string olarak değerlendirilen bir dizi tanımla. Ve bunun içerisine de arkadaşlar diyelim ki şehirler olarak değerlendirilen bir şehir dizisi alsın. Ve new keyword ile yeni bir string dizi tanımlıyorum. Ve bunun veri değerlerini de arkadaşlar direkt olarak buradan vereceğim. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar Konya değerini yaz. Daha sonrasında Ankara değerini yaz. Kastamonu değerini yaz. Gaziantep değerini. Daha sonrasında İzmir, İstanbul gibi arkadaşlar bazı şehir değerlerini buradan yazalım. Ve daha sonrasında bu sorgumuz sayesinde ne gibi işlemleri yapabildiğimizi görmeye çalışalım. Kırşehir diyerek son değerimizi de buradan verelim. Ve bu şekilde arkadaşlar bazı şehir değerlerini buradan girmiş olduk. Sıra geldi buradaki şehirlerin içerisinde sorgu yapmaya. Yani bunun içerisinde nasıl bir sorgu yapabilirim? Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için baş harfi K ile başlayan şehirleri tespit et. Ve bundan dolayı buraya bir bilgi değeri yazalım ki arkadaşlar bunu da bilelim. Bu şekilde arkadaşlar baş harfi K ile başlayan şehirler değerini yazdırıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine bir değer tanımlayarak buradan yeni bir sorgu yazacağım. İsmi sorgu olsun arkadaşlar ve buradan sorgumu yazmaya başlayalım. Ve buradan sorgumuzu yazmaya başlayalım. Ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradan LINQ sorgularını yazmaya başla. From diyoruz arkadaşlar. Örneğin şehirler değerini verelim. Git ve benim için Şehirler adı altında bulunan buradaki dizinin içerisinde ara. Ve benim şartım ise benim için şehirlerin içerisinden baş harfi K ile başlayan değerleri bul. Ve bundan dolayı da arkadaşlar start with adı altında bulunan bir metodu var. Ve bu metot sayesinde arkadaşlar baş harfi K ile başlayan değerleri bulabilirim. Ve bunun farklı arkadaşlar overloadlarını da istediğiniz takdirde kullanabilirsiniz. Ve buradan K değerini yazıyorum ve artık K ile başlayan değerler var. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun bitirilmesi için diyorum ki git ve daha sonrasında buradaki S değerini seç. Bu şekilde arkadaşlar sorgunun içerisinde artık şehirlerin isimlerinden baş harfi K olan şehirler listelenecek. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu listenin içerisindeki verileri görebilmem için bir for each döngüsü kuruyorum. Ve git ve benim için buradan bir variable değeri kullan. Yani içerisinde variable olarak gez ve gezeceğin değer de benim için sorgu olarak değerlendirilen bir variable değeri. Ve bunun akabinde arkadaşlar işlemlerime devam edebilirim. Ve içerisine girerek arkadaşlar yeni kodlar yazalım buradan. Ve diyorum ki arkadaşlar benim için git ve console writeLine yardımı ile değerleri yazmana başla. Bu şekilde bir değer verelim. Ve daha sonrasında artı ile diyorum ki git ve benim için şehir olarak değerlendirilen buradaki gezdiğin değerleri getir ve yazdır. Ve bu şekilde bir değer yazmamızın akabinde buradaki metodu çağıracağız. Ve tekrar arkadaşlar bu projeyi derler isek bakalım ne gibi işlemler çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim için LINQ sorgusunun başladığını söyledi. Ve K harfi ile Konya, Kastamonu ve Kırşehir adı altında bulunan buradan üç tane şehri getirdi. Ve bu gibi işlemleri arkadaşlar istediğiniz takdirde bu gibi LINQ sorguları ile de yapabilirsiniz. Örneğin diyorum ki arkadaşlar git ve buradan benim için İ harfi ile başlayan şehirleri tespit et. Ve tekrar F beşe basmamın akabinde benim için İzmir ve İstanbul değerlerinin geldiğini buradan söyleyebilirim. Ve bu şekildeki sorguları arkadaşlar en fazla bir LINQ sorgusu ile kullanıyoruz. Yani variable'ın arkadaşlar burada sekiz farklı kullanımını gördük. Ve bunun kullanımında dikkat edilmesi gereken hususların ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalıştık. Ve sonraki derslerimizin içerisinde arkadaşlar bu LINQ olayını biraz daha ileriye taşıyacağız. Ve daha sonrasında içerisinde bulunan tüm metotları birebir görmeye ve öğrenmeye çalışacağız. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar var keyword'ü nedir ve nasıl kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalıştık.
Ve bunun ardından da arkadaşlar var keyword'ünün kullanımında dikkat edilmesi gereken hususların ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalıştık. Örneğin arkadaşlar lokal olarak değerlendirilen bu var keyword'ünün bizim için metot dışında tanımlanmaması gerektiğini veya bir metodun içerisine parametre olarak giremediğini veya metodun geriye variable tipinden bir veri gönderemediğini bu dersimiz içerisinde görmeye çalıştık. Ve son olarak da arkadaşlar kısaca LINQ sorgusu ile variable'ın ne şekilde kullanıldığını görmeye çalıştık. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar dersimizin sonuna geldiğimizi söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.